Heh, doğdum şimdi, ne oldu? Heh, bu annem, bu da babam. Ha, baba merhaba. Heh, geziyoruz arabayla. Oh, dünyayı tanıyorum. Heh, attım adım, öğrendim yürümeyi. Oh, ne oldu şimdi? Heh, nereye vardım? Heh, başladık okula. Yol yakınken geri mi dönsek acaba? 1, 2, 3, A, B, C, D. Heh, öğrendim. Heh, girdim ergenliğe, sivilcelerim de çıktı. Heh, ne oldu şimdi? Heh, kazandım üniversiteyi. Ne oldu? Kızlar mı teklif etti? Heh, ne oldu? Festival yüzü mü gördüm? Heh, mezun olduk. Ne oldu şimdi? Heh, atacağım kepi. Oh, heh, iş buldum. Ne oldu şimdi? Sabah 9, akşam 5. Oh, beyaz yaka oldum. Ama mavi gömlek giyiyorum. Heh, evlendim. Ne oldu şimdi? Heh, bu da karım. Heh, çocuk yaptık. Ne oldu şimdi? Sabahtan akşama kadar tablet. Emekli olduk. Ne oldu şimdi? Kurtulduk mu? Bitti mi?
Heh, öldüm. Ne oldu şimdi? Oh, bitti mi her şey? Ha, hazırda üşümüştüm. İyi oldu. Üzerime toprak örtün. Tabut da kaliteliymiş ha. Ne bu? Gürgen mi?
Heh, geçtim köprüyü. Heh, geçiyorum. Oh, bitti mi? Oldu mu? Tamam mı her şey? Heh. Ne o? EGS mi?